Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin ya mu'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bizleri varlığa erdirip var olmadaki sonsuz zevki gönüllerimize duyuran güzeller güzeli Rabbimize hamd ve minnet olsun. İnsanlığa rehber olan Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Onun yıldızlar topluluğu güzide ashabına, tertemiz aile fertlerine salatu selamlar olsun. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, bir kere daha dergâh-ı ilahinin önünde el açıp senden diliyor ve dileniyoruz. Allahümme hamden ve senâen tugnina bihima anil gafleti vel küfran. Allah'ım, seni öyle bir hamdü sena etmeyi, her türlü övgüyü sana vermeyi ve seni her dem tazim ve sitayişte bulunmayı bizlere lütfet ki, gaflet vadilerinde dolaşmaktan ve nankörlükte bulunmaktan bizleri muhafaza buyursun. Allahümme ibdaen min cedidin li İslamiyetin tugnina bihi an i'aneti men sivak. Allah'ım, yüce dinimiz İslamiyet itibariyle bizlere tevbeyle yeni bir başlangıç ve yeniden varlığa yol bulmayı ihsan buyur. Öyle ki bu konuda başkalarından gelebilecek yardımlardan bizleri müstahni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme hayaten heniyeten tugnina biha an i'aneti men sivak. Allah'ım, senden bizlere rızan istikametinde afiyet televvünlü bir hayat nasip buyurmanı diliyoruz. Öyle ki bu konuda başkalarının el uzatmasından bizleri müstahni kılacak keyfiyeti olsun. Allahümme ya ahad, ya samet, agnina bihakkihima an riayeti men sivak.
Allah'ım, ey bir ve tek olan Ehad ve ey bütün mahlukatın kendisine muhtaç olduğu ama kendisinin herkesten ve her şeyden müstagni bulunduğu Samet, özellikle Rabbim bu iki ismi şerifin hürmetine başkalarının bizleri koruyup kollamasından müstagni kılacak ölçüde bizlere ne olur sahip çık ve maiyetini bizlere duyuruver. Allahümme iqtidaran min ledunke tugnina bihi an iqtidari men sivak. Allah'ım, nezd-i uluhiyetinden rızan istikametinde hedeflediğimiz şeylere güç yetirme, muktedir olma ve onların üstesinden gelebilecek donanıma sahip bulunma adına bizleri ekstra lütuflarla serfiraz kılmanı diliyor ve dileniyoruz. Öyle ki bu lütfun başkalarından gelebilecek muktedir kılmalardan bizleri müstagni eylesin. Allahümme takdimen fi umurinel ma'neviyyeh tugnina bihi an te'yid men sivak. Allah'ım, marifetinle meşbu olma, ahirete müteallik meseleleri öne alma, mana alemine müteveccih işlere öncelik tanıma ve onları hayatımızın gayesi yapma noktasında bizlere öyle bir lütufta bulun ki, bu konuda başkalarının yardımlarına bizleri muhtaç bırakmayacak ölçüde olsun. Allahümme tevbeten nasuhan tugnina biha an tevbetil gafilin. Allah'ım, irtikap ettiğimiz, işlemiş olduğumuz hata ve günahlardan pişmanlık duyma, onları hemen terk etme, onlardan dolayı gönülden mağfiret dileme ve onlara bir daha dönmeme şartı ve vaadi ile bizlere öyle bir tevbe-i nasuh nasip buyur ki, gaflet ehlinin yapa geldikleri tevbelere benzemesin. Allahümme nuran min nurike tugnina bihi an envari men sivak. Allah'ım, yüce katındaki nurlarından bir nur ile bizleri öyle bir serfiraz kıl ve bizleri öyle bir nurlandır ki, başkalarından gelebilecek aydınlatmalardan bizleri müstagni kılsın. Allahümme sabran cemilen tugnina bihi an şikayeti ahvalina.
Allah'ım, ey kudreti sonsuz Mevlam, maruz kaldığımız musibetlere katlanma, dişimizi sıkıp dayanma ve onlara tahammül etme adına Peygamberin Yakup aleyhisselama müyesser kıldığın sabrı cemil ile bizleri öyle bir serfiraz eyle ki, halimizi masivaya şikayet etmekten bizleri müstahni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme setran li'uyubina tugnina bihi an setri men sivak. Allah'ım, kusur ve ayıplarımızı öyle bir setreyle ki, senden gayrısının örtmesine, setreylemesine ihtiyaç bırakmayacak ve ondan müstahni kılacak ölçüde olsun. Allahümme ginen min ledunke tugnina bihi an ignai men sivak. Allah'ım, yüce katından öyle bir zenginlik ve gina ile bizleri serfiraz eyle ki, senden gayrısından masivadan gelebilecek zenginlikten bizleri müstahni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme sabran bikulli enva'ihi tugnina bihi an te'yidi men sivak. Allah'ım, ey Rabbim, senden sabrın her çeşidini bizlere ihsan buyurmanı diliyor ve dileniyoruz. Öyle bir keyfiyette olsun ki senden gayrı bütün masivadan bu konuda gelebilecek her türlü desteğe karşı bizleri müstahni kılsın. Allahümme tazarru'an ve tevazu'an tugnina bihima an temelluqi men sivak. Allah'ım, tazarru ve niyaz ehlinden olmayı bizlere nasip buyur. Tevazu ile yüzü yerde ve alçak gönüllü olmayı bizlere bahşeyle. Öyle ki bu hasletler senden gayrısına yaltaklanmaktan ve dal kavukluk etmekten bizleri koruyacak keyfiyette olsun. Allahümme basireten ve fidneten tugnina bihima an delaleti men sivak. Allah'ım, bizleri kalp gözü açık, idraki geniş, daha başlangıçta iken neticeyi görüp sezebilen ve yarınları bugünle beraber değerlendirebilme melekesine sahip bulunan basiret ehlinden eyle. Allah'ım, bizleri aklını aklıyla aşan, ruh, kalp, his ve letaifini bir araya getirip mütalaa edilecek şeyleri öyle mütalaa etmenin ünvanı sayılan peygamberi mantığa sahip bulunan fetanet ehlinden eyle.
Öyle ki bize lütufta bulunacağın bu hasletler sayesinde senden gayrı bütün masivanın yol göstermeleri ve rehberlik taslamalarından bizleri müstagni kılsın. Allahümme izzeten tugnina biha anit tezellülü ila men sivak. Allah'ım, dergâh-ı izzetinden bizleri öyle bir izzet, onur ve haysiyetle serfiraz kıl ki senden gayrısına boyun bükmekten ve bel bağlayıp zillet içinde iki büklüm yaşamaktan bizleri kurtarıversin. Allahümme ef'ideten selimeten tugnina biha anil gilli vel gışşi. Allahümme fikhel Kur'ani vel ahadithi tugnina bihi an ra'yi men sivak. Allah'ım, bizlere kalb-i selim lütfeyle. Allah'ım, yüce kelamın Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri hakkıyla kavrayıp fıkh etmeyi bizlere müyesser eyle. O sayede senden gayrısının görüş ve reylerine bel bağlamaktan bizleri müstagni eyle. Allahümme adlen ve kıstan tugnina bihima an kulli cevrin ve zulmin. Allah'ım, nezd-i uluhiyetinden bizlere adalet ve doğruluk, dürüstlük bahşeyle. Bahşeyle ki bütün işlerimizde dengeli olabilelim, aşırılığa düşmeyelim. Herkesin ve her şeyin hakkına riayet edelim ve her şeyi yerli yerine oturtmaya muvaffak olalım. Öyle ki bu sayede haksızlık ve zulme meyletmekten bizleri muhafaza eyle. Allahümme nakkina minel hataya ve zunubi vel maasi ve dahhir elsinetena minel kezbi vel gıybeti ve ma la tuhibbu ve la tarda ve kulubena minel riyai vel nifaq ve ebsarana minel hıyaneti ve beyyid vucuhana binurike ve aslih lana a'malana ve ahlis niyyetena ve barik lana fîmâ a'dayte ya hayyu ya kayyum. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey Rabbimiz! Bizleri büyük küçük hatalardan, günahlardan ve emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlardan arındır. Lisanlarımızı yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle.
Kalplerimizi gösterişten ve ikiyüzlülükten muhafaza buyur. Gözlerimizi bakmaması gereken şeylere bakıp da hıyanet etmekten koru. Yüzlerimizi nurunun ziyasıyla aydınlat ve amellerimizi ıslah buyur. Niyetlerimizi ihlaslı kıl ve bize lütfettiğin bütün şeylere de bereket ihsan eyle. Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salatu selam ederek bunları senden dileniyoruz. Ne olur dualarımızı kabul buyur Rabbimiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.